Annelerimizin, kadınlarımızın toplumsal hayatta özellikle bir taraftan sosyal sorumluluk projelerinde varlığını hissettirmeleriyle birlikte diğer yandan da kadın istihdamı, kadının ekonomik bağımsızlığı noktasında kadını daha güçlü kılan bu alanda bizler de yerel yöneticiler olarak sorumluluğumuzun gereği duyarsız kalmadık. Ve ben, kıymetli il başkanım biliyor, açılış seçim döneminde bunu bütün Trabzon kamuoyuna ilan ettim. Şunu söyledim: üreten bütün kadınlarımızın yanında olacağız çünkü biz artık şuna inanıyoruz. Çağın öyle bir zaman dilimindeyiz ki her alanda ne kadar üretirsek artık o kadar güçlüyüz. Bu artık genel kabul. Ne kadar üretirsek o kadar güçlüyüz. Bunun gereği olarak da hakikaten Trabzon'umuzun yetenekli kadınlarının özellikle el sanatları konusundaki mahir üretimleri duyarsız kalmayacağımız bir alan. Bir taraftan şehrimizin tanıtımı adına bu şehre değer katan özellikler olmakla beraber diğer yandan da kadın istihdamı konusunda kadınımızın ekonomiye katkısı, katılımı ama aynı zamanda ev ekonomisine de katkı anlamında çok faydalı bir iş. Ve bu vesileyle o dönem verdiğimiz sözü bugün hayata geçirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Şunu söylemiştim: kooperatiflerimize mutlak surette bu manada imkan sağlayacağız. İşte sağladık, çok şükür, hayırlı uğurlu olsun. Ama aynı zamanda da şunu da sağlayacağız. Şayet kadınımız evinde de bireysel manada ekonomik değer ihtiva eden bir ürünü üretiyorsa onun da satış garantisini belediye olarak vereceğiz.
Kadın Girişimciler Kurulu olarak hem Odalar Birliği'mizin hem de devletimizin bize verdiği görev kapsamında kooperatiflerimizi bir araya getirmeyi planladık. 8 kadın kooperatifimizle birlikte Allah izin verirse önümüzdeki hafta birliğimizi oluşturmuş olacağız. Bizim yola çıkış amacımız biraz farklıydı. Mutlu anne, mutlu çocuk demek. Mutlu çocuk demek, iyi bir gelecek demek.